Kira desteklerinde büyük sıkıntı var. Herhalde yatan %10 bandında ya var ya yok. %90'ı yatmadı. Bir kısmı da red olarak geldi.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, koronavirüs salgınından olumsuz etkilenen esnaf ve sanatkarlara verilecek gelir kaybı ve kira desteğini gündeme getirerek gelir kaybı desteklerinde bir sıkıntı olmadığını ancak esnafların %90'ının kira desteği alamadığını açıkladı. Cingöz, Ocak ayında ödenmesi gereken kira desteklerinin ödenmediğine dikkat çekerek Edirne'de esnafların %90'ı kira desteği alamadı dedi.
Devletin vermiş olduğu kira ve gelir kaybı desteğinde, gelir kaybı desteklerinde bir sıkıntı yok. Yani şöyle ifade edebilirim, %95'e yakını yattı. Yatmayanlar da devletten kaynaklanan sıkıntıdan değil, esnaf arkadaşların müracaatlarında yanlış girişlerinden bazı arkadaşlar işte IBAN numarasını yanlış vermiş, bazı arkadaşlar başka kişilerin IBAN numaralarını vermiş. Onun için onlarınkiler yatmadı. Ama onları da işte 31 Mart'a kadar düzeltme hakkı tanındı. Lakin kira desteklerinde büyük sıkıntı var. Herhalde yatan %10 bandında ya var ya yok. %90'ı yatmadı. Bir kısmı da red olarak geldi. Bundan sonra bu red gelenlerde devlet neden mütevellit reddetti? Gerekçesi de ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece red diyor. Hangi kriterlere göre reddettiler? Bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir açıklama yaparlar diye düşünüyorum. Veyahut da reddettiklerinde de işte dediğimiz gibi yanlış girmeler olmuş olabilir. Ondan da kaynaklanmış olabilir. Eğer ki öyleyseydi, yanlış girmeden dolayıysa düzeltileceğine inancım tamdır. Ama devletin belirlemiş olduğu bir kriter varsaydı, o kriterlere tutmadığından mütevellit reddedildiyse bundan sonra herhalde tekrar yatacağına ihtimal vermiyorum.
Hiç mi alan olmadı, az mı oldu alan?
Bir %10 kadar benim yapmış olduğum araştırmaya göre alan var. Ama %90'ı şu an henüz kira desteklerini almadı. Alamadı yani.
Ocak ayı içinde mi almaları gerekiyordu?
Tabii. Ocak ayı içerisinde. Çünkü biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması şöyleydi. İşte dedi ki Ocak, Şubat, Mart bu 3 ay içerisinde büyük şehirlerde 750 lira kira desteği, diğer şehirlerde 500 TL. Ama Ocak ayı geçti. Bugün Şubat ayının ikisi henüz %90'a yakınını kira destekleri yatmadı.